Alo.
Abi kusura bakma geç ama uyumuyordun değil mi?
Ne istiyorsun Can, uzatma.
Senin arabayı çizen alet vardı ya. Öğrendim ne olduğunu ben.
Ha.
Zımba diyorlar. Oto tamircilerinde oluyormuş.
Ya iyi de babası tamirci olan var mı bizim okulda?
Tamirci değil de bir kişinin babasının servisi var. Ben onu biliyorum.
Güzel. Yarın sabah erkenden alalım arkadaşı o zaman. Hadi eyvallah Can. Can batırma bu işi, tamam mı? Aynen, riske girmeyin hiç. Okula girdiği gibi paketleyin. Tamam. Hadi.
Günaydın Kerem Bey.
Ne oluyor Ufuk?
Annenizin kesin talimatı var. Ben kullanacağım.
Ya bırak ya Ufuk.
Ya vallahi öyle dedi Kerem Bey. Yoksa kovar beni.
Peki tamam. Kullan. Valideden korkuyorsun, benden korkmuyorsun.
Bari evden çıkana kadar kullanayım. İzliyor şu anda.
Lan Ufuk, seviyorum seni. Dua et yoksa var ya.
Büyüksünüz Kerem Bey.
Şşt kızım, şunu uzatıver.
Kime teyze?
Şu Aydan mı geldi kızım, şoföre uzat.
Ha. Şunu uzatsanıza.
Şunu yollar mısın?
Şunu da alsanıza. Allah!
Heh, efendim anne.
Ne yaptın kuzum? Doğru otobüse binebildin mi?
Evet bindim de yani bu işte bir terslik var ama.
Niye? Jale teyzenin söylediği otobüse binemedin mi?
Ya evet ona bindim. Trenlerin daha farksızmış bu ya. Ne bu böyle?
<laughs> Hadi hadi söylenme daha ilk günden.
Yok söylenemeyeceğim çünkü birazdan ölüyorum zaten.
Senin çenen formunda olduğuna göre her şey yolunda demektir. Hadi <laughs> kapatıyorum ben. Öpüyorum, bay bay. Deli kız ya. Ne ki bunlar?
Ay. Ya orta kapıyı açar mısınız? Bir saniye pardon ben bir geçeyim. Pardon, pardon. Pardon. Ya kardeşim açsana. Açsana kardeşim ya of. Oh be. Ne arkadaşım ya. Ya acayip yer burası ya. Yani herkesin acelesi var kimse kıpırdamıyor. Ne haber lan?
Abla 1 lira mendil alır mısın?
Yok abi ben almayayım. Başımın çaresine bakayım değil mi? Hı? Ne yapalım o zaman? Kendimiz gideceğiz.
Mendil alır mısın?
Yok ablacığım almayacağım sağ ol. Hadi koşar turizm iyi yolculuklar diler. Hadi eyvallah.
Kızım kalsana bir yerde.
Baba ya nerede durayım? Çok kötü çalıyor hepsi.
Torpido gözünde CD'ler var. Onlardan birini tak.
Bu CD'ler de çok kötü baba ya.
Tamam o zaman ben şarkı söyleyeyim. Hı?
Senin sesin çok kötü zaten. Lütfen söyleme.
Sinirlendirme beni. Zaten hepsi aynı şarkı söylüyor. 300, 500, 300, 500 diye söylerim Allah. Bu kız kim?
Hangi kız?
Şu koşan.
Baba yoldan geçen kızı nereden bileyim ben?
Kızım, üstünde bizim okulun forması var. Ondan soruyorum ben de.
Bilmiyorum. Hani deli midir nedir ya? Niye koşuyorsa öyle?
Bizden akıllı olduğu kesin.
Manzaraya daldım, ses çıkarma. Gerçek can sıkar, beni uyandırma. Ben Böyle güzelim falan filan. Ben burada güzelim falan filan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.